Tane olay takip ettim. Birincisi P K K'nın silah bırakması. Bir diğeri de Boğaziçi Üniversitesi'ne bir tane ilahiyatçı geliyor. Nurettin Yıldız ismi. Bu kişiyi öğrenciler protesto ediyor. Birçok öğrenci gözaltına alınıyor. Altı tanesi tutuklanıyor. Ve orada bu protestoyu yapan öğrenciler polisler tarafından tartaklanıyor. Ülkemizin bu hali benim gibi birçok genci rahatsız ediyor, üzüyor. Geleceğe daha kaygılı bakıyoruz. Peki ülkemiz nereye gidiyor falan diye düşünüyoruz. Arkadaşlar ülkemiz pek iyi yerlere gitmiyor. Ülkemiz emperyalist, Sünni, İslamcı, Neo-Osmanlıcı bir devlet olmaya doğru gidiyor. Nedir yani bu? Ülkemizin ilk kuruluş esaslarından uzaklaşıp, yani nedir bu kuruluş esaslar? İşte Cumhuriyet, laiklik, üniter devlet yapısı, ulus kimliği vesaire. Bunlardan uzaklaşıp daha farklı bir siyasi çizgiye doğru gidiyor. Bizi bu siyasi çizgiye getiren şey ne? Ülkemizin o tatlış mı tatlış, şirin mi şirin zengin sınıfı arkadaşlar. Zengin sınıfı niye bizi bir gerici ortama sokuyor? Niye bunu yapıyorlar lan diyecek olursanız doyumsuzluğundan arkadaşlar. Doymuyor bu herifler. Doymuyor, doymuyor. Yedikçe yemek istiyorlar. Kablarına sığmıyorlar ve taşıyorlar. Daha fazla, daha fazla diyorlar. Şu anda bunun acısını yaşıyoruz aslında. Onca insan fakirlikten ölürken, çocuğuna et, zeytin, peynir alamazken hala daha bu heriflerin doyumsuzluğuyla uğraşıyoruz aslına bakarsanız. Ve bunların doyumsuzluğu bizim özgürlüklerimizi kısıtlıyor. Nasıl mı? Neden mi? Bunu söyleyeyim sizlere. Şundan ötürü arkadaşlar, ülkedeki rant, piyasa bu insanlara artık yetmiyor ve dışa açılmak istiyorlar. Fakat Türkiye'nin siyasi pozisyonu buna elverişli değil. Çünkü Türkiye'nin kuruluş esasları nasıl mı? Yurtta sulh, cihanda sulh. Farklı ülkelere de açılmak istedikleri için, yani emperyalist bir ülke olmak isti- olmamızı istiyorlar. Emperyalist bir Türkiye istiyorlar. Başka ülkelerde siyasi hakimiyeti olan, o başka ülkelere müdahale edebilen bir güç olmamızı istiyorlar. Özellikle İslam coğrafyasında, Orta Doğu'da o eski zamanlarda olduğu gibi ve Osmanlı'yı istiyorlar. Anladınız mı? E bu sayede ne yapacaklar? Oralarda ülkenin siyasi gücü olduğunda o ülkelere, o ülkelerde rant sağlayacaklar. O ülkelerin piyasalarına daha rahat açılacaklar ve daha fazla zenginleşecekler. Mesela Suriye'deki mevzu da o. Esad'ı yıllardır Türkiye yıkmak, düşürmek istiyor. Bunun özündeki sebep ne? Oraya bizim desteklediğimiz birisini geçirip orayı siyaseten bir şekilde kontrol edip Suriye'deki piyasaya hakim olup bizim o zengin kardeşleri doyurmak, onları daha da zenginleştirmek. Mevzu tamamen bunun üzerine. Şu an Türkiye'nin ilerleyişi de bu yönde. Bu coğrafyada hakimiyeti sağlayabilmek için İslamcı bir pozisyona doğru ilerliyor. Sünni, İslamcı Neo-Osmanlıcı bir emperyalist devlet olma hevesiyle ilerliyor. Ve bizi ve bizi bu cumhuriyet değerlerinden, Atatürk'ten, laiklikten uzaklaştıran yegane sebep arkadaşlar. Günümüzde Sabancı'nın eski konuşmalarını bir açın dinleyin. Sakıp Sabancı'nın Recep Tayyip Erdoğan'ı nasıl övdüğünü çok rahatlıkla göreceksiniz. Benim bahsetmiş olduğum bu konuyu en detaylı, en profesyonel şekilde öğrenmek istiyorsanız size önerebileceğim en iyi kaynak Medusa belgeselidir. Açın izleyin. Çok daha iyi anlayacaksınız ne demeye çalıştığımı. Şu an Türkiye'deki yaşanan onlarca problem, onlarca sorun, şu an dert yandığımız sıkıntılar bunun eseri. Özgürlüklerimizin her geçen gün kısıtlanmasının sebebi bunun eseri. Bundan dolayı arkadaşlar, üniversitelerde gericilerin konuşması, Milli Eğitim Bakanlığı'nın tarikatlarla, ülkü ocaklarıyla işbirlikleri yapması. Yani bunun kültürel altyapısını oluşturuyorlar. Halkı buna hazırlıyorlar. Biz halk olarak ne yapacağız? Bu karşı devrim sürecine savunma geliştirmeliyiz. Halk olarak bir araya gelip mücadele vermeliyiz. Yapabileceğimiz tek şey bu. Ve muhalefeti, muhalif partileri de bu yönde bilinçlendirmeliyiz. Kendimizi de bu yönde bilinçlendirmeliyiz. Çevremizi bu şekilde bilinçlendirmeliyiz arkadaşlar. Ancak ve ancak bu şekilde kurtuluş sağlarız. Benim bu konularda görüşlerim bu yönde. Şu anda videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.